Yerinde risk almadığınız işlem sizi batırır. Yani ben spotta batan insanlar gördüm ya. Adam gitmiş taze kuru almış. İşte bilmem nereden gelmiş taze kuru, %70 erimiş portföy. %70 erimiş yani adamın ana parasına çıkabilmesi artık imkansız yani. Bu insanın borsaya bakış açısı tamamen bitti. Yani bu adam borsanın B'sini duymak istemez. Ki enflasyonist bir ortamdayız. Türkiye iki para birimli bir ülkedir arkadaşlar. TL sürekli değer kaybediyor. Kaldıraç kullanmanızın, vadeli işlemde işte işlem yapmanız, birincisi sizi bugün olduğu gibi, bakın bugün herkes muhtemelen zarar ediyordu. Biz sadece spot işlem yapmış olsaydık burada, sadece spot işlemlerimiz aktif olsaydı, yani benim hiçbir viop işlemim olmasaydı, biz burada beklemede kalacaktık. Yani uygun bir zaman bekleyecektik. Belki bir uygun zaman gelmeyecekti, olmayacaktı. Neden? Biz mesela yarın bankalara girmeyi düşünüyoruz mesela. Ya da ertesi gün elektriklere girmeyi düşünüyoruz. Ne olacak? İşte biraz şuranın üstünde kalsın, biraz buranın üstünde kalsın gibi şeyler, nedir onun adı? Beklentilerle ne olacak? Piyasanın gerisinde kalacağız. Biz piyasanın gerisinde kalmamak için ve yukarıdaki işlemlerimizi yeri geldiğinde hedge etmek için, yani siz Halk Bankası taşıyorsunuzdur, uzun vadeli yatırımcısınızdır. Yani bu Halk Bankası'ndan örnek veriyorum. Başka bir BIST 30 hissesi de olabilir. Yani ben niye şey yapayım ki arkadaşlar? Uzun vadeli yatırımcıysam ben Koç Holding'i portföyümde tutmamın hiçbir bana karı yok. Yani ben genellikle şu şekilde işlem yapıyorum. Gidiyorum Koç Holding'i vadeli işlemlere hisse olarak, teminat olarak aktarıyorum. Sonra aynı hissenin karşılığı oranında bir miktar işte nakit teminatla gidiyorum Koç Holding'i shortluyorum. Arasındaki faiz oranını alabilmek için. Ya da teorik fiyat çok açılırsa, çok yukarı giderse ben oradan elimde zaten hisse var spotta. Arasındaki makası alabilmek için gidiyorum shortluyorum, yani %10'luk %12'lik bir faiz kazancım oluyor. Yani sırf bunları bazen şeyden nedir onun adı? Yani öğrenmek için ya da piyasanın gerisinde kalmamak için ya da küçük bir kar elde edebilmek için yapıyoruz. VİOP'taki işlemleri mutlaka öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben bu piyasaya girdiğim 2018-2019 yıllarında, hatta 2020'den sonra söyleyeyim, para kazanmak borsada daha kolaydı. Yani Garanti Bankası o zaman en likit tahtaydı. Ben Garanti Bankası'na Garanti Bankası'na gidiyordum sabah karanlık odaya bakıyordum. Garanti Bankası artı açıyorsa o zaman o gün borsa artıda kalıyordu. Yani takip ettiğimiz birkaç hisse senedi vardı. Gidiyorduk onu trade ediyorduk. Ya da şöyle oluyordu. Garanti Bankası 2 gün düşüyordu arkadaşlar. İkinci gün akşam düştüğü karanlık odadan yani bir 5 dakika önceden alın. Ertesi gün %1 karına veriyorduk yani Garanti Bankası. Daha sonrasında ne oldu? Gün geçtikçe piyasanın likiditesi azaldı. Yabancı çıktı. Yani yabancı takas oranı 68'den şu an tarihin dip seviyelerine 27'lere 28'lere falan düştü. Yani burada zaten o 27-28'deki adamların ellerindeki tuttuğu hisse senetleri zaten sıfır marj arkadaşlar. Yani adam gitmiş zamanında trade etmiş, almış hisseyi, karını içeride bırakmış. Ondan sonra orada kalmış sembolik bir olay. İşte yabancı geldi, yabancı gitti. Yabancı yok arkadaşlar. Yani o mallar işte bıyıklıların da içinde olduğu ya da tamamen sıfır, hatta eksi maliyet.